Komşuluk demek, İstanbul demek dostluk demek. Bu milletin başında yıllardır bir terör belası var. Var mı? Var. Bu milletin başına örülmek istenen terör kadar tehlikeli belalar var. Var mı? Var. Niye? Bunlar gayet normal. Çünkü çünkü sebebi şu. Anadolu toprakları dünyanın merkez topraklarıdır. Medeniyetlerin ana rahmidir. Ticaret yollarının kesiştiği noktadır. Enerjinin dünyaya en güvenli ulaştığı bölgedir. Bütün, bütün büyük devlet olmak isteyenlerin rüyalarını süslediği toprak parçasıdır. Anadolu, şehirdir İstanbul. Sorumluluklarımız çok büyük. Futbol turnuvası düzenlediniz, çok güzel. Ödüllendiriyorsunuz, çok güzel. Ama bununla bitmiyor sorumluluklarımız. Kendi köyünüze karşı biliyorum ki İstanbul'da yetiminize, yoksulunuza, garibinize, gurabanıza şüphesiz sahip çıkıyorsunuz. Bundan eminim. Bu da yetmez. Biraz evvelki de yetmez, bu da yetmez. Neden? Bu ülke hepimizin. Bu coğrafya hepimizin. Esenli Köyü Derneği'nde her hafta bir başka ilin derneğini ağırlamalısınız. Kardeşliğin adı olarak. Diyarbakırlıları ağırlamalısınız. Rizelileri ağırlamalısınız. İzmirlileri ağırlamalısınız. Kardeşliği, İstanbul kardeşliğini, Anadolu kardeşliğini güçlendirmelisiniz. Başka, kendi köyünüze sahip çıktığınız gibi bu memleketin, bu memleketin birlik ve beraberliğini, kadim medeniyetimizi berhava etmek isteyenlere karşı Anadolu kardeşliğini İslam kardeşliği üzerinden ayağa kaldıracak şekilde Urfa'nın Ceylanpınar'ının bir köyündeki okullardaki çocuklara Giresun Esenli Köyü Derneği sahip çıkmalı.